Bak şimdi bunları sak.
Sen böyle. Ay, bütün hamurları içine sokmuşsun.
Bak bunun da.
Onu da mı içine soktun? İçlerine hamurla mı doldurdun?
Hı.
Peki o hamurlar nasıl çıkacak içinden?
Çıkartamıyorum.
Çıkartabilecek misin?
Aa.
Çıkartamıyor musun? Bunda yok. Hangisinde var?
Bunların da var.
Bakayım mı ona da bir?
Hı.
Bakayım. Oo, bunların içi hep hamur dolmuş. Bunlar nasıl çıkacak anneciğim?
Mesela çıkarttım.
Çekiyorum, çekiyorum. Çıkıyor galiba.
Bak bak benimki çıktı.
Bunlar açlıktan hamur mu yemiş?
Hı.
<gasps> Ah yazık bunlara. Yok muydu?
Çünkü karnı açmış.
Oo, karınları açmış bunların.
Dur ben çıkartayım ben.
Tamam, ben de çıkarttım birazcık. Ne yapacağız biz bu hamurla?
Oynayacağız.
Ama bu hamurla biz ekmek pişirecektik. Ha?
Ama ben oynamaya karar verdim.
Sen oynamaya karar verdin. Oh, burada diğer dinozorlarımız da var. Küçük dinozorlarımız da var burada. Bir sürü dinozorumuz da var burada.
Artık tek gerçek dinozorlar hayatta yok oldular.
Öldüler mi? Yazık onlara ya. Ölmeseler de iyiydi değil mi?
Hı, severdim.
Hı hı. Evet, severdin değil mi sen onları? Evet, severdi benim oğlum onları.
Otçu da ölmeseydi.
Otçu mu otçu, şu mu otçu?
Evet.
Otçu sen neden öldün ya? Rüzgar seninle oynardı değil mi?
Hem de gerçeğinden.
Gerçeğiyle oynardı, ot yedirirdi onu değil mi anneciğim?
Hı.
Hı hı. Ama öldüler. Ne yapalım şimdi, söyle bakalım. Çıkmıyor mu içinden? Bakayım mı ben bir? Senin o minnak parmakların sığmadıysa benimkiler hiç sığmaz.
Çünküler büyük sesler.
Benimkiler büyük. Benim parmaklar büyük.
Anne çıkartamadım ki.
Çıkardım mı? Bak kürdan getirdim. Sen onu tut bakayım, ben çıkartmaya çalışayım. Şöyle bir döndür bana bakayım. Şöyle, nerede bu hamur? <laughs> Aha, hamur içinde kalmış. Tamam, çıkarttım.
Hepsini mi?
Hepsi çıkmadı mı?
Evet.
Evet. Bunlar birbirinden ayrı mı? Tak bakayım bunları bir.
Karışık da takabilir.
Karışık takılabiliyor mu bunlar?
Evet.
Tak bakayım bir karışık. Nasıl takacaksın karışık? Aa, aa, bu çok farklı bir dinozor oldu böyle. Aa, başım ayrı, sonum ayrı benim. Hamur da yerim ben. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Ona ne taktın? Takamadın mı?
Bununla kuyruğuna takıyorum.
Giriyor mu peki ona?
Ben sana takarım.
Ben mi takayım? Sen taksan daha iyi olmaz mı?
Ben takamadım.
Sen takamadın mı? Ben nasıl takayım peki?
Takıl. Bak küçük minnolar.
Bakayım, bakayım, bakayım. <laughs> Sen çok mu seviyorsun bu dinozorları?
Dinozorları hiçbirisini bırakma. Hop hamburgerci kral.
Oo, hamburgerci kral. Bizim hamburgerimiz nerede? Söyle bakalım.
Şu hamburger olsun.
Aha, o mu hamburger olsun? İşte hamburgerimizi hazırlıyor. Oldu mu hamurumuz? Hadi bunu tak, ben bunu takamadım.
Ben de takamadım.
Sen bunu takabilirsin. O zaman sadece bu mu takıldı? Aa, nerede benim diğer yarım? Ben buna ait değilim. Ben buna ait değilim.
İmdat!
Ah ah ah. Hamburgerci kral ne hale geldi öyle? Hı? Yavaş tak, acele etme. Taktın mı?
Hayır.
Olmadı mı? Dur bir deneyeyim bakayım. Bir de ben deneyeyim şunu. Ne oluyor orada öyle? Neler oluyor? Aman Allah'ım. Bu dinozorlara ne olmuş?
Böyle.
Karışmış.
Evet, karıştırmışsın.
Bu kırmızı buna, kırmızı burada, bu buna, bu da buna. <laughs>
Aa, niye bunu yaptım? Bu böyle. Bu doğru. Doğru. Hı hı.